Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz video üzerine sohbet ediyoruz. Bu video on beş dakikalık bir video. Aşağıya linkini veriyorum. Dileyen arkadaşlar linkten tamamını izleyebilirler. Ben sekizinci dakikaya kadar pas geçeceğim. sekizinci dakikadan sonra birkaç nokta var. Onlara kısaca değinmeye çalışacağım. Bazı sorular soracağım. Bu video aracılığıyla çıkılmaya çalışılan bir sonuç var. Ekranda tanıttığımız video aracılığıyla çıkılmaya çalışılan sonucu değil de o sonuca çıkılırken kullanılan bilgileri, yapılan akıl yürütmeleri biraz ele alacağız. Bunlar üzerinde biraz akıl yürüteceğiz. Bu videoya öyle bakmanızı isterim. Ee, ilk sekiz dakikada temel olarak ne söyleniyor? Yani genel olarak videoyu bir özetleyeyim size. İçki içmek haram değildir. Kur'an'da böyle bir ifade yoktur deniyor. Ee, bunun dışında sarhoş olmayacak kadar içmekte de herhangi bir sorun yoktur diyor. Bazı ayetlerle bunu temellendirmeye çalışıyor. İşte bu temellendirme yapılırken yürütül, yapılan akıl yürütmeleri e, göstereceğim ve size sorular soracağım aslında. Yani ben, ben izlerken hangi soruları sordum onu birazcık size tanıtmaya çalışacağım. Ufak ufak başlayalım isterseniz. Ben ilk sekiz dakikayı sizin için kısaca özetleyeyim. İlk sekiz dakikaya katıldığımı söyleyerek devam etmek istiyorum. Ne var ilk sekiz dakikada? Hamr kelimesinin ve sekere kelimesinin sözlük anlamları, genel anlamları ve Kur'an'da bulunan anlamları söyleniyor. Nedir? Hamrın örtme anlamı olduğu, işte aklı örten e, anlamı olduğu, bunun içkiyle alkolle ilişkisi olduğu söyleniyor. Buna katılıyoruz. Sekere için aynısı, sekere sarhoş olmak, sarhoş olmanın işte alkolle gelen sarhoşluk olduğu, bunun Kur'an'la özdeştirilebileceği, ayetlerle desteklenebileceği söyleniyor. Bunun yanında da bilirsiniz e, yenilmesi haram olan şeyler var. Kur'an'da Rabbimiz bize saymış, ölü eti, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilmiş olanlar diye devam eden haramlar var. Bu haramların içerisinde de alkol olmadığı için doğrudan doğruya alkole, içki içmeye haramdır diyemeyiz diyor. Bu kısma kadar katıldığımızı söyleyelim. Bazı şerhler düşebiliriz tabii ki. Ama burada herhangi bir sorun yok. Eğer doğrudan doğruya haram yazmıyorsa Kur'an'da buna haram dememeliyiz türünde bir bilgiye, bir ilkeye, prensibe, ne diyeceğiz, ne diyeceksek bir kurala katılıyorsak evet doğrudan doğruya içki içmek haramdır yazmıyor diyoruz ama içkinin içerisinde isim vardır. İsim e, haramdır. E, bu iki iki yüz on dokuzda bunu görüyoruz. E, o yüzden içkinin azı da çoğu da haramdır diyenler de olmuşlar. E, böylesi farklı düşüncelere sahip olanlar var. Bu videoda diyor ki azıcık içmekte, sarhoş olmayacak kadar içmekte herhangi bir sorun yok. Hatta şunu da söylüyor. Allah ayetlerdeki Arapça kullanımına dikkat etmiş. Öyle ki o kullanımlara biz de dikkat edelim ve biraz içmekte herhangi bir sorun olmadığını çıkarsayalım. Şimdi bakacağımız ayetler sanki özellikle bunun için inmiş gibi de bir arka tarafta mesaj olduğunu görüyoruz. Bunu da birazcık eleştireceğim. Videoyu oynatalım. Biraz arkadaşı dinleyelim. sekizinci dakikada bunlar söylendi. sekizinci dakikadan sonra iki iki yüz on dokuzdaki şu isim kavramına bir mana veriyor. Biz bunu Türkçe okuyalım. Estağfirullah. Sana sarhoş edicilerden ve kumardan sorarlar. O ikisinde büyük bir günah ve insanlar için yararlar var. Ancak günahları yararlarından daha büyüktür de. Sonra da işte infak harcama konusuna başka bir konuya geçiyor. Belki bağlantılı da olabilir. Buradaki isim kavramının e, yani büyük bir günah olarak çevrilen kavramın kasıtlı olarak işlenen günah anlamına geldiğini söylüyor. Kişi kasten günah işliyorsa e, bu isim olarak adlandırılır deniyor. Alkolde isim vardır derken kasten günah işlemeyi kastediyor diyor. Bunu temellendirmek için de isim kavramının geçmiş olduğu bazı ayetlere bakıyor. E, ve bu anlama gelebileceğini ayetlere bakarsak gerçekten de söyleyebiliriz. Nedir mesela isim kavramının geçtiği ayetler? E, bir şeyi duyuyorsunuz, doğru olan şeyi bile bile gizliyorsunuz mesela. Bu isimdir. Mesela bir vasiyet var, vasiyeti değiştiriyorsunuz e, kasten. Bu bile bile günah işlemektir, isimdir diyor mesela. İki örnek veriyor. Fakat isim kavramının geçtiği diğer yerlere baktığınız zaman işte zina etmek de isimdir, adam öldürmek de isimdir. E, ondan sonra rüşvet almak da isimdir. E, haram yemek de isimdir. Yani kasten günah işlemek ne demek diye burada ben soruyorum. Bu soruyu size de sormuş olayım. Sizce kasten günah işlemek ne demek? Bunun üzerinde biraz e, düşününüz. E, anlamlı sonuçlara ulaşırsanız bana da e, yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi buraya kasten günah işleme anlamı veriyor. Çünkü ileride şunu söyleyecek. Biz kasten içkiyi sarhoş içmek, e, sarhoş olmak için içersek e, o zaman e, belli başlı bazı davranışlara, kötü davranışlara bulaşırız. İşte zina işleriz, şiddete başvururuz filan. O zaman isim olur. Yani iki iki yüz on dokuzda diyor ya günahı yararından daha büyüktür diye. İşte bunun olabilmesi için bizim kasten bunu belli bir e, şeyle e, içmemiz lazım, eyleme dökmemiz lazım. Eyleme döktüğümüz zaman büyük ve küçük olur meselesini ileride vurgulayacak. Bunu yapabilmek için de buraya kasten günah işleme anlamı veriyor. Şimdi isim kavramına arkadaşlar, isim kavramına, günah kavramına kasten günah işlemek gibi bir mana verebilmek için diğer bütün günah ve benzeri kavramlarına bakmak lazım. Bu tabii meşakkatli bir iş. Ben elimden geldiğince yapmaya çalıştım. İşte isim kavramı var, seyyiye var, hatiye var, günah var. Ondan sonra işte zemp var, fısk var, fahşa var. Değişik değişik kavramlar var. Hepsine böyle bakarak özellikle böyle bir sonuca çıkabiliyor muyuz diye sormak lazım. Şu olabilir, dersin ki ben bilmiyordum bunun günah olduğunu. Ayet geldi. Öncekiler için kasten işlemedim dersin. Ya da doğru olan sana geldi ama alışkanlığını zor terk ediyorsun. Arada düşüyorsun, kalkıyorsun. O düşüp kalkmalar kasten olmayabilir. İstemeden yaptım dersin. Hatta yanıldıklarımızdan ve unuttuklarımızdan bizi sorumlu tutma gibi bir ayetimiz de var değil mi bizim?
Bunun yanında arkadaşlar ne olabilir bu isim kasten günah işleme? Hani kasten işlememe iki tane böyle benim aklıma geldi. Onun dışındakilerde zaten şeytan seni e, şey yapıyor, ayartıyor, gözüne hoş gösteriyor yani. Gözüne hoş gösteriyor. Yapmak istediğin şeyi yapabil diye sana gerekçeler sunuyor. E, birini öldürmek için, zina etmek için, şiddet kullanmak için, değil mi? Bunlar yanlış olduğunu biliyorsun. E, meşru bir zemin hazırlıyorsun kendine. Yani koltuk burası bizim koltuğumuz, yönetimde biz varız, Allah'ın seçtiği kullarıyız. İşte biz burayı terk edeceğiz de gavurlar mı gelecek deyip gücünü arttırmak için yol yordam gözetmeden bir sürü pisliğe bulaşabilirsin yani, değil mi? O da bir isim. Ee, yani yanlış olan bir şeyi sen kendine şey yapmıyorsun. Yasa bana işlemez demene sebebiyet veriyor filan. Neyse. E, temel olarak bu böyle bir anlam verilmesinin sebebini ileride göreceğiz. İçki içmeyle ilişkisi, kasıtlı olarak günah işlemek için içki içmeyle ilişkisi kurulacak. Ama ondan önce başka bir yere konu gidiyor arkadaşlar. Ondan önce demirle alakalı bir ayet var. Demirle alakalı ayetle bu iki iki yüz on dokuzun özdeştirildiğini görüyoruz. Burada yapılan bir başka hata olduğunu görüyorum. Ee, onu kısaca sizlere tanıtayım şimdi. Biz ne dedik? iki iki yüz on dokuzda büyük bir günah ve yararlar vardır dedik içkide. Benzeri bir ifade sözüm ona elli yedi yirmi beşte de var deniyor. Demirin içerisinde the iron çetin bir güç ve menfaat vardır. Ayeti okursanız şiddetli bir güç olarak da çevirenler var. Ve burada iki iki yüz on dokuzdaki günah ve menfaati şöyle diyelim, günah eksi olsun, menfaat artı olsun. İçkide mesela günah var eksi, menfaat var artı. Demirde de eksi artı var gibi okuyor. Fakat burası illa negatif pozitif olmak zorunda değil. Yukarıdaki gibi pozitif pozitif de olabilir. Niye? Çünkü demiri biz savaşta kullanıyoruz. Kalkan yapıyoruz, kılıç yapıyoruz, ok yapıyoruz, mızrak yapıyoruz filan. Ve Allah adına savaşmak için bunu yapıyoruz. Zaten kendi içinde bu pozitif bir şeye dönüşüyor. Yani bu V bağlacı bunun açıklaması olabilir. Burası pozitif pozitif de alınabilir yani onu söylemekte fayda var. Bir ikincisi de buradan hareketle şöyle bir mantık kuruyor. Allah diyor demiri yasaklamadı ki. Demir haram değil ki. Sen demiri niyetine göre iyi, niyetine göre kötü olarak kullanabilirsin diyor. Aynı şekilde Allah alkolü de diyor yasaklamadı diyor, haram etmedi. Sen bunu iyi bir şey için kullanabilirsin, kötü bir şey için kullanabilirsin. Hatta seçme kelimesi var yani. İyi bir şey için kullanmayı seçebilirsin. Kötü bir şeyi yapmak için bunu seçebilirsin. Seçme, choose. Orada bir ayıkken seçme meselesi de var. Ona da kısaca değineceğim. Slaytlara geçeceğiz şimdi. Bu e, ayetler üzerinden konuşmalarımı slaytlardan da tekrar edeceğim pekişme olsun diye. Şimdi arkadaşlar buradaki hata şu. Evet Allah demir haramdır demiyor. Alkol haramdır demiyor da alkol şeytan işi bir pisliktir diyor. Öyleyse vazgeçtiğiniz değil mi, o pislikle ilişkisi kuruluyor. Artık e, kaçının diyor, vazgeçin diyor. Bunun için aynısı yok.
İnsanların arasına zulüm e, giriyor, ayrışma giriyor, düşmanlık giriyor. Allah'ı anmaktan alıkoyuyor. Alkol bambaşka bir kategoride ve bağlamda geliyor. Demirin böyle bir bağlamı da yok. Yani olumlu bir bağlamda geliyor okursanız ayeti. O yüzden sırf cümle yapısı benzer şekilde geliyor. Sintaks var burada. Bir şeyi böyle simetri yakaladım diye cümle öğelerinin de benzer bir anlam taşıyacağını, benzer bir bağlam taşıyacağını varsaymak problemli. Burada da böyle problemli bir şey yapıyor. E, mantık kuruyor. Bunu yapmasının sebebi ne? Bizim oraya yüklemiş olduğumuz niyet önemlidir demek istediği için e, bu söylediği şeyi de temellendirmek için bu iki ayeti kullanmış. Bizim niyetimiz önemli. Kötü bir şey için kullanabiliriz. İçkiyi de işte iyi bir şey için de kullanabiliriz meselesine getiriyor. Bunların üzerine okey atıyor. Sonra e, ilerleyen e, bölümde bir iki yer daha var. Onları da göstereceğim size. E, kullandığı kelime tabii burada önemli. Buna da şimdi slaytlarda değineceğiz. Bunları hep cep yapıyoruz. İçki içince daha gevşemiş olursun diyor. Kendini kontrol edemezsin. İşte şu e, zinadır, işte hırsızlıktır, kötü sözdür, e, aşırılara kaçmaktır, şiddettir. Bunlara bulaşmak daha mümkün hale gelir diyor. O yüzden eğer diyor bunlara bulaşırsan, namazla ilgili kısmı geçiyorum şu anda. Eğer o ekrandaki şeylere bulaşırsan diyor, e, şey yaparsın, e, ismi kazanmış olursun diyor. Buradan da beş doksana geçiş yapıyor. beş doksanı ben size anlatacağım. Şimdi buraya geçelim. Biraz Türkçe üzerinden gidelim. Devam edelim. Sonra beş doksan ve doksan bir ile alakalı şöylesi bir şey yapıyor. Burayı ben buradan tanıtacağım size. Diyor ki bir diğer ayete geçecek olursak burada şöyle bir şey söylendiğini görürüz diyor. İçki, kumar, falokları e, ve şeytan işi şey dikili taşlar e, şeytan işi pisliktir diyor. Ondan sakının ki kurtulasınız. Burada onlardan demiyor, ondan sakının diyor. Eğer onlardan deseydi alkolden, sarhoş ediciden, kumardan, işte dikili taşlardan, faloklarından kaçınmamız gerektiğini anlardık diyor. Ama onlardan dememiş ki, ondan demiş. Cümle yapısı gereğince bu pisliğe gider, şeytan işi pisliğe gider. O zaman biz onlarla birlikte gelen pislikten sakınmalıyız. Onlardan değil, onlarla birlikte gelen pislikten sakınmalıyız diyor. Nedir o pislik? Az önce bahsedilmiş olan eylemlere bulaşmaktır diyor mesela sarhoşluk için. Daha sonra e, sapkın sarhoş edicilerle, kumarla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan, namazdan alıkoymak ister, artık vazgeçiyorsunuz değil mi ayeti var. Bunu okuyoruz. Şimdi bu ikisi arasında bir seçmecilik yapıldığını görüyorum. Şimdi burada diyor ki Arapça ondan sakının ifadesi pisliğe gittiği için biz ana kategorileri sakınma e, unsuru olarak göze almıyoruz, ele almıyoruz diyor. Ama burada artık vazgeçiyorsunuz değil mi ifadesi yukarıdaki gibi gelmediğinden doğrudan ana kategorilere götürülebilir. Artık vazgeçiyorsunuz değil mi ifadesi sarhoş edicilerden artık vazgeçiyorsunuz değil mi?
Kumardan artık vazgeçiyorsunuz değil mi şeklinde de anlaşılabilir. Hani en az iki şekilde anlaşılabilir diyecek olsak bunlardan bir tanesi beş doksan bir bağlamında ana kategorilerden vazgeçmektir. Aynı zamanda bunu alır da buradaki riçse, pisliğe, oradan da isme, oradan da kasıtlı eyleme götürerek e, sarhoş olmaktan sakınmak e, gibi algılanacak olursa da e, ikinci bir anlam çıkmış olur. En az iki anlamın olduğu bir yerde sadece tek bir anlam varmış gibi anlatılıyor olmak e, belki bazıları değil mi? Orada sarhoş edicilerden komple kendini nehyedecek, kumara hiç bulaşmayacak bu ayet sonucunda. Sanki böyle bir anlam burada yokmuş gibi anlatıyor olmayı ben sakıncalı buluyorum. Bağlantımız doğru mu? Alkolden sakınmayalım da alkolün pisliğinden sakınalım mantığının doğru olduğunu burada pekiştirebilirdi de Allah isteseydi. Mesela benim öyle bir beklentim var. İşte sarhoş edicilerle kumarla ne yapıyor? Eylemler var. Bak düşmanlık var, kin sokmak var filan. Namazdan alıkoymak var. Eyleme de gönderme yapmış. Artık onların eyleminden vazge e, e, ne diyebiliriz? Allah e, onların ne diyebilir? Kötü eyleminden vazgeçtiniz değil mi diyebilir değil mi? Artık bunların, sarhoş edicilerin ve kumarın isminden vazgeçiyorsunuz değil mi diyebilirdi değil mi? Madem isim kavramı bu kadar merkez ve önemli, kasıtlı günah işleme ve sarhoş edicilerle geliyor diyelim. Onların riçsiyle, işte aşırı tüketimiyle, sarhoşlukla geliyor. Sarhoş edicilerin aşırılığından kaçının. Alkolün, işte hamrın e, sekeratından kaçının diyebilirdi. Onlarla birlikte açığa çıkan isimden kaçının diyebilirdi gibi gibi şeyler var. Bunlar da kullanılmamış ve o zaman en iyi ihtimalle objektif bakarak iki farklı anlama mümkün görürsün ve ikisini de olduğu gibi bırakırsın. Sanki sadece bir tanesini tercih etmek için özellikle bu kullanılıyormuş gibi sunmak da doğru gelmiyor bana. Evet, ne demiş olduk arkadaşlar? Eğer isme bulaşırsak günahı faydasından fazla olur dersek, sarhoş olmanın başlı başına herhangi bir sorun teşkil etmediğini düşünmek gerekir. Bazıları böyle bir şey düşünebilir. Sarhoşluk artı isim gibi bir formül, ismin yokluğunda sarhoşluğu meşru gösterir. Ama sarhoşken kendi evimizde kendimize zarar verebiliriz. E, altımıza işeriz, sıçarız, kusarız, affedersiniz. E, başı dağıtırız, sağa sola vururuz. E, bunun bir sorun teşkil etmediğimi söyleyeceğiz. Sırf birini öldürmedik, zina etmedik, çalmadık, çırpmadık, Kur'an'da bahsedilen isimlere bulaşmadık diye e, burada bir isim yoktur, menfaat hala bizimle kalıyor mu diyeceğiz. Bana anlamlı gelmiyor. İçerek kendine zarar vermek zaten nefsine zulmetmek. Dahası israf etmek, infak edebileceğin bir parayı, hatırlayın iki iki yüz on dokuzda infak bağlamı da geliyordu. O parayı çarçur ediyorsun ve kendine bir menfaatte sağladığın yok, zarar vermiş oluyorsun aslında. O yüzden böylesi bir eğer isme bulaşırsak ifadesi sorun. Eğer isme bulaşmak için kasıtlı olarak içersek ifadesi de sorun.
Ona da şurada bakalım. Yani diyelim ki suç işleyeceksin, birini öldüreceksin ama yapamıyorsun işte. Fabrika ayarları tutuyor seni, biraz rahatlatmak için içeyim dedin. Ee, bu sarhoşlukla ilişkisi kurulabilir, kurulmayabilir. Sarhoş olacak kadar içersen planladığın işi yapamayabilirsin. Ama biraz rahatlatmak için içersen sarhoş olmayacak kadar içmiş olursun ama orada da niyete vurgu yapmış oluruz. E şimdi Allah senin kötü niyetlerin var. Bunlar okey ama sen sarhoş olma. Kendini bu eylemi gerçekleştirecek duruma sokma mı diyor. Yani sarhoşluğu araçsallaştırmaya mı gönderme yapması daha makul? Yoksa böyle bir niyete sebebiyet veren düşünceye gönderme yapması mı daha makul? Bence ikincisi daha makul geliyor. Yani içkiden bağımsız da kötü niyetli eylem olabiliyor. Bunu sadece içkiyle gelen kısmına vurgu yaptı Allah. İşte kültürde böyle şeyler açığa çıkıyordu. Sadece ona vurgu yaptı gibi bir şey mi söyleyeceğiz? O dönemdeki insanlar da bunu böyle mi algıladı diyeceğiz. İlginç bir soru. Ee, tabii ismi ayıkken karar verme değil de sarhoşken kendini koru gibi bir şeyse zaten demin söylediğimiz yere gidiyor. Az önceki eleştiriler açığa çıkıyor. Sarhoşken zaten en savunmasız anındasın. Sen sen değilsin, orada değilsin. Şeytanın çalışma alanına dönüşmüşsün zaten. Her türlü pislik mümkün hale gelebilir. Kendi kendine bile, yani kendi üstüne bile pisleyebilirsin. Ee, ne demiştik? Çok içme sapıtırsın, az iç şeklinde algılayan arkadaşlar olabildiği gibi bu tamamıyla bundan vazgeçin şeklinde algılanabilir bir ayet. Ee, bu ikisine de vurgu yapmakta fayda var. Hayır, Allah burada tamamen vazgeçin demiyor, az için diyor gibi indirgemeci bir yaklaşımı doğru bulmuyorum. Bir de ne demiştim? Gerçekten ondan kaçının ifadesi var. Feçteni bu hu, ondan kaçının, şeytanın pisliğinden kaçının diyor Allah. Alkolden kaçının demiyor. Ee, peki bu aynı mantığı şeyler için kullanabilir miyiz? İçkiye çok fazla odaklanmayalım. İçkinin yanında Allah kumardan da bahsediyor. Şimdi aynı mantığı oraya da götürelim. Madem ondan kaçınmak, içkinin e, pis olan kısmından kaçınmak, eyleminden kaçınmaksa filan diye işte yorumladık diyelim. Putun nesi var? Putun ricsi nedir yani? Nasıl kaç- kaçınacağız? Sadece e, kurban kesmeme meselesi mi? Yani orada bir put var, ona bir güç atfedilmiş, ona dua ediliyor, menfaat umuluyor, işte ona sunaklar sunuluyor, kurbanlar adanıyor. E bu eylemler sırf şirk olduğu için başlı başına zaten sorun. Dahası insanlar o putlara anlam yüklediği için onlar put oluyorlar ve Allah da zaten bu şirk yüklenmiş anlamını orada bize şey yapıyor, tanıtıyor. Ee, biz bunun riskinden nasıl kaçınırız? Hani kısmi kaçınma var diyelim. Hani az e, e, pislik var, menfaat de var onda diyelim. Onun menfaati ne olacak? Menfaati onu sanat eseri olarak kullanmak mı olacak? Böyle mi algıladı o dönemdeki insanlar? Yani mesele e, sunulan bu dört madde içindeki pislikleri ayırıp geri kalanını da kullanma üzerine özel bir vurgu mu? Yoksa bunlarla gelen toplumsal yozlaşmadan uzaklaşma, bunlardan nehyolunma meselesi mi sorusu var. Ben ikincisini tercih ediyorum tabii ki.
Şimdi e, zaten şöyle bir sorun da var arkadaşlar. Put, put olmadan önce onu put yapacak kirli zihin durumu zaten mümkün olmuş. Allah'ın zikrinden uzaklaşılmış, şeytanın çalışma alanına dönüşülmüş. O şirk unsuru sonradan oluşup e, yani dışarıda görünür hale gelmiş diyelim daha sonradan. Ben öyle okuyorum. Ha, biri şunu da söyleyebilir. Yok hayır efendim, bir savaş kahramanı ya da herhangi bir e, o dönemdeki yönetici vesairenin heykeli dikilir. O heykel zaman içinde de putlaştırılabilir. Allah bunu kastetmiş de olabilir. Heykel orada dursun, bir ana olması açısından e, kullanılsın ama e, onu putlaştırmayıp ona güç atfetmeyip bu yapılsın demek istedi filan diye de yorum yapabilir. O da cevaplardan başka bir cevap olur tabii ki. Üzerine ayrıca düşünmek lazım. Siyer okuması yapanlar, tarih okuması yapanlar o dönemdeki putların, Kabe'ye dışarıdan getirilen putların nasıl putlar olduğunu okurlarsa benim ilk anlattığımın daha makul olduğunu göreceklerdir kanaatindeyim. Lat, Menat, Uzza, Yes, Yauk, değil mi? Değişik şeyler var, e, ilahlar var. Onlar zaten e, anlam atfedilmiş insan tarafından şeyler ama alkolde böyle bir şey yok. Alkol sana anlamı atfediyor fazla içersen. O da ilginç bir kategorik farklılık var orada. Bir de şu var. Şöyle bir şey de mümkün. Kumar için mesela ne diyeceğiz? Kumara da götürelim bunu. Putu konuştuk. Kumarın riskinden nasıl ayrılacağız? İnsanlar borçlandırılıyor. Hızlı kazanç sağlamak için risk alıyorlar. Ee, ve bunun sonucunda da borca giriyorlar. Aileler mahvoluyor. Aileler e, işte kötü duruma düşüyorlar. Borçlanıyorlar. Hatta kadınların alınıp satıldığı dönemler olduğu söylenir filan. Değişik bir sürü yozlaşma oluşabilir. Borçluluk durumuyla birlikte açığa çıkabilir. Riskten arınma bundan arınmadır diyecek olursak o dönemdeki insanlar yani kahvede okey oynar gibi okey oynayalım mı, çayını oynayalım filan mı diyorlar. Menfaati nedir bunun? Sosyalleşme midir? Yani sosyalleşin, oyunlar oynayın e, gibi bir şey var mı? Yani o kültürde e, böylesi bir oyun şeyi var mı? E, durumu var mı? Onlara ayrıca bakmak lazım. Öyle olduğunu da düşünmüyorum. Böyle anladılar. Yani peygambere gittiler, sordular. İçkiden, kumardan sorarlar. E ne dedi Muhammed Aleyhisselam? İşte dedi ki az için. Böyle mi anladılar hani? iki iki yüz on dokuz daha yeni gelmiş bu arada. Günahı fazladır yararından diyor Muhammed Aleyhisselam. Bu kadar bitti. Ne dedi? E böyle dedi. Ne yapıyoruz? E azaltıyoruz. E ya da bazıları dedi ki ya günahı fazlaysa biz o zaman Allah'a daha yakın olmak istiyoruz. Günahı niye fazla? Ya bu eylemlerle ilişkili o zaman. Bu eylemlerden bağımsız olarak biz az içelim filan. Böyle mi direkt anladılar? E, böyle anlamak için eğer beş doksan ve doksan birdeki Ritz bağlantısı mecburi ise ki öyle gözüküyor birazcık. Yani güçlendirici sac ayaklarından bir tanesi. O çok sonradan geldi. İşte onlar da onu çok sonradan mı anladı gibi değişik sorular açığa çıkabilir. Böyle parçalı Peyderpey geliyor. Ama biz şu an hepsini bir anda okuyoruz ve bir anlam çıkartıyoruz. Oraya da ayrı bir metotsal bakış anlamında bir şeyler söyleyebiliriz belki. Velhasıl siyak sibak yapınca da baktığımız zaman bunun e, komple nehyedilme anlamına gelebileceğini de söyleyebiliriz dedik. Siz de okuyunuz beşinci surenin bağlamını. Bir de Allah'ı anmaktan alıkoyma meselesine kısaca değineyim. Allah'ı anmaktan alıkoyulduğumuzu varsayalım. Ee, bu isim midir? Bu bir soru. Neden önemli bir soru? Çünkü Allah'ı anmaktan e, sarhoş edicilerle alıkoymak istiyor diyor şeytan. Peki biz namaza gidemedik. Bir suç işlemiş oluyor muyuz? Bir cezası yok Kur'an'da. Bir isim olarak da e, şey yapılmıyor, söylenmiyor mesela. Namazı kaçırayım diye de içmedim. Ama gayri ihtiyari böyle bir sonuca ulaştı ve namazı kaçırdım mesela. İstemeden yaptım. E, bu isim midir değil midir? Yani mesele biraz başka bir yerde benim gördüğüm kadarıyla. Elbette niyetse niyeti de düzeltmek gerekiyor. Elbette sarhoşluktan da uzak durmak gerekiyor. En kötü hallerimizden birisi o hal oluyor. Evet, yani Müslümanlara da diyor ki müminler için, hatta mümin kavramı olarak namaza yaklaşmayın. Bu kadar. Siz fasık oldunuz, zalim oldunuz, hain oldunuz, dinden çıktınız, tövbe edin, diyet ödeyin gibi ifadeler olmadığını da görüyoruz. Ve hala e, mümin olarak Allah tarafından tanımlanıyorlar. Ama iyi bir şey olmadığını da görüyoruz orada. Namaza yaklaşmayı engelliyor. Zikirden uzaklaşınca şeytan zaten sarıyor sana. Ee, orada sadece isme indirgeyemiyoruz. Yani benim anlatmaya çalıştığım o. İsim dışında da şeytanın yapmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi namazdan seni alıkoymak. Ritz değil mi? Şeytan işi pislik olması sadece isimle ilişkili değil, Allah'ı anmaktan alıkoymasıyla da ilişkili. Yani Ritz'e bağlayıp konuyu, Ritz'ten isme bağlayıp sarhoşluğa ve oradan eyleme bağlayıp bundan kaçınmaktır dersek de e, yine eksik söylemiş oluyoruz. Çünkü eylemden bağımsız olarak da namaza yaklaşmıyor ol, olmanın kendisi de şeytanın bir işi oluyor orada. Allah anmaktan alıkoyuyor seni. E, ve bu da bir pisliğe dönüşüyor. Şeytan işi bir pisliğe dönüşüyor. E, bu açıdan da bakmak lazım. Ama ben bir kadeh içiyorum. Gerçi kadehle de ilişkisi yok. Kiloya göre değişir değil mi? Yemekle mi içiyorsun? Yiyerek mi, yemeyerek mi içiyorsun? İşte erkek misin, kadın mısın? Buna göre de sarhoşluk şeyleri değişebilir. Ha ben bir takılıyorum. Öyle rahatlatıyorum kendimi. Allah'a yöneliyorum. Bir sorun görmüyorum diyene de bir şey diyemiyorum ben açıkçası. E, kararınız hayırlı olsun diyeyim. Ne diyeyim başka? Hmm, ama bu tür videoları e, bir şeyi temellendirme için kullanırken dikkat etmek lazım. Evet, Haram bir tabudur bizde. Aman haram işlemeyeyim diye düşünürüz ve bunlar da sadece domuz eti yemek ve içki içmekmiş gibi algılarız ama anne babaya iyi davranın ifadesi de haramla gelir. Değişik, hani yeme içmenin dışında da türlü haramlar vardır. Domuz eti yemeyerek ama <laughs> insanların hakkını yiyerek domuzlaşmak da mümkün olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Onları da söylemiştik. E, tabuyu kırma amacıyla konuşuluyorsa eyvallah. İçki içen kişi dinden, biz öyle hissederiz. Çıktık dinden, eyvah bittik yani, mahvolduk, geri dönüş yok veya domuz etimi asla yemeyiz ama bakıyorsun başka yerden her türlü haltı yiyor. E, böylesi insanlardan da olmamak lazım. Tabuyu kıracağız diye de içkiyi, içki konusunu böyle farklı yerlere meze etmemek lazım diye düşünüyorum. Ne bilimsel olarak ne de dini açıdan bunu tüketmenin e, sorun teşkil etmediğini iddia etmek bence problemli. Perfectly okay değildir. Ne din açısından ne bilim açısından diyerek bitireyim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, umarım faydalı olmuştur. Selam ve sevgiyle.